Yoğun bakım ünitesi Ege bölgesinin
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim dönemi açılış töreni yapıldı ve uyum haftası başladı. Uyum haftası etkinliklerinin başında konuşan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Yeşim Kirazlı, yeni katılan öğrencilere Tıp Fakültesi ve kampüs hakkında geniş bilgiler verdi. Profesör Doktor Yeşim Kirazlı konuşmasında kampüs olanaklarından, öğrenci topluluklarından ve spor faaliyetlerine yönelik başarılardan söz etti. Öğrencilerin ders dışı faaliyetlerinin dışında sosyal sorumluluk projelerine katkıda bulunulmasını isteyen Profesör Doktor Kirazlı, yeni katılan öğrencilere Engelsiz Ege projesiyle ilgili bilgiler aktardı. Yeni gelen öğrencilere hoş geldin diyen Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kamil Kumanlıoğlu, siz öğrencilerimden isteğim, giyeceğiniz beyaz önlüğün manasına uygun şekilde yetişmeniz için düzenli çalışmayı ihmal etmemeniz, arkadaşlarınıza ve hocalarınıza sevgi ve saygı sınırı içinde sevecenlikle davranmanızdır. Başarı için hedefinizi belirlemeniz, hayal etmeniz ve yılmadan çok çalışmanız gerekir. Çünkü belirlenen hedefe çalışmadan ulaşmanız mümkün değildir diye konuştu.
Hayal etmeniz ve yılmadan çok çalışmanız gerekir. Çünkü belirlenen hedefe çalışmadan ulaşmak mümkün değildir.
Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Tahir Yağdı konuşmasında öğrencilerin yapmış oldukları meslek seçiminde kararlı olmanın başarıyı getireceğini vurguladı. Ayrıca öğrencilerin sadece ders için zaman ayırmasını değil, sosyal ve kültürel alanda da kendilerini geliştirecek etkinliklerde bulunulmasını tavsiye etti.
Yani Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrenci toplulukları. Bakın sayısı yirmiyi aşkın e, değişik konularda işte.
Son olarak emekli öğretim üyesi Kalp ve Damar Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İsa Durmaz, öğrencilere meslek hayatında edindiği tecrübeleri aktardı. Öğrencilere keyifli anlar yaşatan Profesör Doktor İsa Durmaz, meslek hikayeleriyle herkesin beğenisini topladı.
Evet, harplerde temiz hava alırdık.